Selamlar, selamlar ve çok çok selamlar tekrardan. Ben videonun girişini yapmayı unuttuğum için şu an videonun girişini videonun ortasından yapıyorum. Bunu videonun başına koyacağım. Şu an evet Uludağ'dayız. Bir şekilde kaymaya çalışıyorum. Sakatlanmadım. Yani şu ana kadar sakatlanmadım. Umarım bunun ilerisinde sakatlanmam gibi geliyor. Şimdi ben sizi videonun giriş yapmayı unuttuğum kısmına gönderiyorum. Oradan bir 10 dakika sonra falan tekrar buraya geleceksiniz. Keyifli seyirler. Saat şu an 3. Ben 4 saat sonra, yani 3-4 saat uyuyacağım ve 4 saat sonra sabah 7'de Uludağ'a gideceğim. Hiç kayak yapmadım. Ona ilk defa gideceğim. Ne yapacağım, ne edeceğime dair pek bir bilgim yok. Pompacıyken hava çok soğuk olduğu için termal içlikler almıştım. Bir yandan da bir dönem motokuryelik yapmak istiyordum. İşte motokuryelerin giydiği bir pantolon vardı. Onu almıştım. Bunun içinde bu pantolon, şu pantolon. Dışı şöyle bunların ama içi şu şekilde polar. Zaten bunun içerisinde termal içlik giydiğim zaman muhtemelen sıkıntı yaşamayacağım. Uyandım. Saat şu an 6:45. Ben şu anda bunun için terledim. Hiçbir bilgim yok. Orada üstüm başım ıslanabilir. Geri dönerken zatürre olmayayım diye yanımda bir pantolon, bir tane tişört, bir tane kazak götüreceğim. Ekstra çorap, morap vesaire de götürürüm. Arada bir kameranın görüntü kalitesinde değişiklik olabilir. Neden? Ben powerbank'imi bulamadım. Powerbank'imi de bulamadığım için kamerayı Uludağ'a gidince 1080p kayıt moduna alacağım. Artık şarjı ne kadar yeter Allah kerim. Şarjı bittikten sonra da telefonu elime alacağım ve telefonla çekim yapmaya devam edeceğim. O yüzden orada da bir görüntü farklılığı olabilir. Ama çok olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü açık hava. Şimdiden böyle vıcık vıcık sesler geliyor. Çünkü böyle naylon tarzı giyindim. Yani Enes abi böyle söyledi. <clears throat> İnan da naylon tarzı giyin dedi. Ben de bere olarak bunu aldım yani. Bununla kafam ıslansa muhtemelen zatürre olur, lanet olur. <laughs> Alışabilmiş olduğum bir tarz değil. Altında bir Grader ayakkabı var. Bunu zamanında çok para biriktirip şey almak istemiştim. North Face. Oradaki eleman beni kandırıp Grader satmıştı bana. Kendimi çok salak gibi hissetmiştim. Ne yapıyorsun?
Ne diyorum ben?
<laughs> Yemek mi yiyorsun? Afiyet olsun. <laughs> Evet, kameraman laf yaptı.
İnşallah kameranı kırmaz.
Senin kameran nerede?
Arkada.
Onda şöyle bir kamera var. Instax mıydı? Çönto.
360.
Bana şeftalinin kalmış. Sen ne diyorsun sabah sabah?
Dün biraz taklattım da boynum ağrıyor. Kas gevşetici.
Bana neden yoldayken böyle şeyler söylüyorsun hani? <laughs> Daha fazla soğuyayım diye mi? <laughs> Yavaş yavaş gün ayıyor. Çünkü biz şafak operasyonunda kaldırdığı için ben önümü göremiyorum. Bu sis normal mi?
Neyi?
Dağda da çok sis var mı öyle?
Bakalım hatta.
Bakın böyleymiş Uludağ şu an. Çok iyi ya. O kadar sis var ki yemin ederim önümüzü görmüyoruz.
Temassız var mı?
Benim sesimin bana travesti gibi olduğunu söyledi. Sesimi düzeltmem gerektiğini söyledi. Nasıl düzelteceksen bademcik mi çıkarayım ben şimdi? Nasıl sesimi düzelteyim yani? Çok garip adam ya.
Travesti gibi sesin var.
Ayrıca yani o Uludağ nedir bilmezken Örnekköy'de tavuk çiftliği otlatırken ben bunlarla Uludağ'daydım falan dedim.
Aynen. Aynen.
<laughs> Hep rahatsız ediyorduk insanları.
Bir şey istiyorsunuz mu? Sen istiyor musun?
Sisi azaltabiliyor muyuz?
Beni zorluyorsun çocuğum.
<laughs> İşte tam buralar bak. Buralarda Tofaş'la anlamaya çalışıyorlardı. <laughs> Tempreyle anlamayalım çünkü video atacağım.
Temprayla yanmasak?
Yani akşam yarın da video yetiştirmem lazım. Tempreyle bir şey yapma bugün, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Şimdi asıl problem şu. Benim kayak yaparken kıçımı başımı bir yerimi kırmamam diye düşünüyorum.
Eben var mı?
Var.
Bugün ebenin cinsel organlarını göreceksin. <laughs>
Bu nasıl bir tabirdi lan? O kadar yoruyor mu ya?
Göreceksin yukarıda. Yastık getirdin mi?
Yok, niye, ne yapacağız?
Kıçının altına bağlayacaktık.
Oo. Bir gün tam bu yollarda takılıyoruz, şu civarlarda falan. Bizde de kiralık ama iyice Türkçe unuttum ha. Bizde de kiralık Clio var.
Abi sesin çok değişik ya.
O bizde de çok değişik, tamam, daha fazla dalga geçmez misin? Konuşmayı utanıyorum. Bizde de <laughs> Allah Allah kiralık.
Konuşmayı öğrenirsen <laughs> bugün konuşacaksın amına koyayım.
Dur, tükürdüm yere, şu an cam bembeyaz oldu.
<laughs>
Bizde de kiralık Clio var.
Clio.
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Takılıyorum böyle, kuzenimle beraber gidiyoruz. Bir tane Cupra Formentor bize burada bir ayar çekti. Şurada bir yerde uçurumdan uçuyorduk. Çok korkmuştu. Onu anlatmak istedim size, bu kadar. <laughs> Tam bir saattir şunu sollamadı.
Yalan söyleme.
Bakın. Şunu sollamadı.
O bir önceki arabaydı.
<laughs> Ya, şunu bir saattir sollamadı.
<laughs> O bir önceki arabaydı.
Bakın parkı, Milli Parkı'na geldik. Uludağ Milli Park. Oo ya dayı, rahat bırak adamı ya. Gelmiş tatile ya.
Egzoz.
Canını okumuşsun. İşte tatile geliyorsun. Şurada arabanı çektiriyorlar. Allah çarpsın kafayı yerdim var ya. Sal beni be, sal ya.
Uludağ 11 kilometre kala.
Ha ya bırak yani, burada sal beni ya. Kulaklar tıkandı. Nasıl da abi? Burnunu kapat.
Buralar açık. Ver kulaklar havayı.
Allah daha çok tıkandı lan. <laughs> Ne yaptın? Otoparka geldik ve olağan bir fiyat istediler. 0-6 saat ne kadardı? 350. 6 saatten fazlası da 500 liraydı.
500 lira.
Çok mutlu musun?
Değilim.
Adamın giyinişine bakın ya, ne kadar tatlı giyinmiş bu.
Board'um nasıl?
Board'u çok güzel bu arada, Sub-Zero. Yani gerçekten konsepte uygun, hem zevk işi. Tebrik ederim seni. Ben bir eşeğim, tamam mı?
Gel.
Beni 2 gün önce Enes abi aradı.
Perşembe günü dedim ki buna bak, eldivenin yoksa eldiven al.
Bu çıkmıyor lan lan.
Buff'ın yoksa buff al.
Öyle şeyler zıvalamış. Ben dedim ki bu ne anlatıyor?
Gözlüğün yoksa gözlük al.
Saat telefon hep böyle yapıyorum. Ha okey abi, ha okey, o sıra bilgisayarda yazılımla uğraşıyorum falan. Ama hiç takmıyorum Enes abi.
Aynen.
Takmam lazımmış ya.
Al şimdi bunları.
Bunu şimdi eldiven aldık. Sağ sol ne anlasana. Ben bilmiyorum. Bunu izleyenler de bilmiyor.
Şimdi sağ ayak, sağ ayak, sağ ön mü, sol ön mü?
Sağ sol ne? Tamam. Bence sağında daha dikkat denge.
Şöyle düşün, kayıyorsun ya.
Evet.
Bak bana. Sağ önde mi, böyle mi kayacaksın yoksa böyle mi kayacaksın?
Güçlü ayak hangisi senin?
Hangi?
Güçlü ayak sağ ya.
Sağ ayak sol ön, sağ ön mü kaysın?
Tamam, sağ önde ol.
Kafam kadar. <laughs>
Ha pardon.
Abi bu ne?
Bas bas bas.
Ha sağlam basacağım. Okey.
Şöyle bir çekeyim seni. Sağlam halini.
Ben kayak yapmadan bir gün önce falan.
Kayak yapmadan önce son 1 saat.
Kayak yapmadan önceki halim. Bir de kayak yaptıktan sonra kendimi koyacağım.
<laughs>
Evet, sol dedik. Ya omuzumda zıp zıp. Tavşancık varmış. <laughs> Utandım. Sola mı kayayım diyor.
Sol ön kayman daha iyi.
Niye?
Sağ ayağın kuvvetli ya. Ben öyle alıştım.
Bakın burada ayar yapılıyormuş. Anlamıyorum da ben. Öyle şeyler yapıyor şu an.
Şimdi ayarını yapıyor.
Çok ilginç ya.
15'e 10 mu yapacaksınız? Eksi 10 mu yapacaksınız? Nasıl?
Evet, bana 1700'e oturttular. Ski pass ne kadar oturtacaklar? 1300 lira mıydı?
1400 ya da 1.5.
1,5 lira. <laughs> Allah aşkına şu videoyu izleyip para kazanayım. <laughs> Ne olur. Ne olur. Şimdi geldik ski pass almaya. Ne kadar? Bir günlüğü 1500 lira vereceğim. Bu eldivene 500 lira verdim. Üstünde snowboard'takine 1700 verdim. Ski pass'e 1500 verdim. Battım. Ben seni aramakla meşgulüm.
Aldın mı?
Ben şu an az önce seni arıyordum. Ve kayboldum zannettim, biliyor musun burada? Dur. Bak ayakta duramıyorum. <laughs> O kadar takatim kesildi.
Daha yeni başlıyoruz.
Of.
Dur sakin.
Burada ne var lan? Buz mu var burada?
Buz var. Oğlum dur.
<laughs> Daha şu an hadi gidelim. Bana güvenmediği için beni şu arka tarafı göstereceğim şu an. Ski pass'leri bindirmiyor. Yok, ne bunun adı? Mızraklar.
<laughs> Mızrak aynen.
<laughs> T-bar.
T-bar aynen.
Bunları bindirmiyor ve beni yürütüyor. Amele gibi. Lan çık çık bitmiyor bu yol.
Bak şimdi gel tamam.
Ben buraya yürüyerek çıkacaksam ben niye ski pass aldım?
Şimdi bineceğiz yavrum.
Tamam.
Önce bir göstereyim, eğitim vereyim sana.
Bana eğitim verecekmiş.
Sonra yoldayız.
İki gözüm çiçeğe. <laughs> Ne yapıyorum şimdi?
Kalk. Board'un bu arada board'unu bırakma asla. Board'unu böyle bırakma.
Kayar gider.
Board'un bir gider tutamazsın. <laughs> Yaşadım, yaşadım.
Yaşadın galiba. <laughs>
<laughs> Şunun üstüne. Yastık.
Oh, oğlum bu ne lan?
Yastık al.
Acıyor lan, götüm acıyor.
<laughs> Daha bunu düşeceksin yani.
Allah! Hah.
Yastık boşuna al demedim sana. <laughs> Sol sağ sağ sol.
Eyvah eyvah var ya. Bu sağ.
Bas. Bas.
Bastım.
Bas dibe kadar oturt ha.
Tamam, oturttum. Şu an buraya gösterdi mi kamera şöyle bakınca?
Şimdi bunu aynen gösteriyor.
Şöyle oturtuyor şu an.
Şu an bununla böyle sıkıyorsun ayağını, tamam mı? Sabitliyorsun.
Ha, öleyim diye tamamen sıkıyorsun. Okey.
Tamam, bunu sıktık. Bu okey.
Tamam.
Şimdi bunu da sıkıyoruz.
Tamamdır. Dur.
Sıktık. Bu da okey.
Dünyanın en iyi hocası. Bak ne diyor? İlk sana frenlemeyi göstereyim. <laughs> Duramazsın. <laughs> Bak gerçekten mantıklı bir hareket.
Bak şimdi yavrum.
Evet. Kalktım. Kalkamadım.
Kalktın. Dur kalkma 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 kalkma. Otur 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 otur.
Abi gidiyorum abi. Ne oldu? Dur, dur, dur.
Otur. Bak kalktın ya.
Okey.
Frenlemek şu. Topuğa basıyorsun.
Tamam.
Board'unun görüyor musun bak nasıl gidiyor.
Topuğa basınca gördüğünüz gibi bakın.
Bak. Kaymıyorum şu an.
Tamam.
Topuğa basıyorum. Şimdi aynısını sen yap. Kalk ayağa.
Topuğa basa basa in aşağı. Kalk kalk. Hadi. Ha, anladın mı mantığı?
Kalkamıyorum ki. Hayır ben diyorum ki anladım o mantığı.
Kalk kalk.
Bir kere yapmadım.
Ver bana, ver bana.
Al bakayım.
Hadi kalk bakayım şimdi. Dik kalk. Kalk. Bak şimdi. Normal. Normal onlar. Hadi bakalım. Kalk. Ceplerin. Kalk ayağa kalk.
Yeter artık ya.
Gülme, gülme. <laughs> Gel şuraya kalk amına.
Bir.
Dur, dur. Ha. Dur şimdi.
Hiçbir şey olmaz.
Ha.
Topuklarla duruyorum şu an.
Topuğa bas, bas, bas. Dur, dengeyi tut, dengeyi tut.
Hayvan gibi geliyor.
Bas, yavaş yavaş bas, topuğa bana gel. Ha. Kaydır, kaydır. Bu fren.
Tamam bak ben durdum şu an, tamam. Ağlayacağım ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Gel. Cebinden bir şey düşürmüyorsun değil mi? Ha.
Yeter.
Hadi bakalım. Şimdi kalk. Bak yanlış kalkıyorsun. Yanlış.
Kalkamıyorum ki.
Bak şimdi yavrum.
Oha, abartma istiyorsan. Evet, sonunda ikna edebildim şeyi. Neydi senin adın? Enes abi. <laughs>
Neye ikna edebildin beni?
Buna binme. Ama bu çok korkunç. Şu an şey, başım dönmeye başladı.
Anasının gözü.
Ben de yükseklik korkusu varmış. Allah!
<laughs>
<laughs> Gerçekten varmış bu arada. Ama ne yapalım, bindik. İneceğim ileride. Bu arada bacaklarım falan karıncalanmaya başladı. Böyle bir şey olacağını bilmiyorum.
Gerçekten korktun şu an.
Korkuyorum şu an bayağı.
Çenen durdu çünkü. <laughs>
Korkuyorum oğlum. <laughs> Ya ama ayıp lan.
Şunu kaldıralım. Aa!
Ben senin kardeşinim. Abi yapma kurbanım. Abi bak şaka sevmiyorum böyle şakalar lütfen.
Çok zevk aldım şu an.
Durduk. Lan burada durulur mu? Var ya bir video. Bir daha binersen ha biliyorsun değil mi onu?
İndirin beni.
<laughs> İzledin değil mi onu? Onu oldu. Yemin ederim ona döndü şu an mevzu. Lanet bir şey ya.
Bütün gün bununla çıkacağım bu arada.
Bütün gün bununla çıkacağım.
Ve daha korkunç yerler var. Burası değil, bir şey değil yani. Bunca yıl bir şey olmadı. Sürekli biniyorum. Daha hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Oğlum buradan düşsem var ya kolum bacağım darmadağın olur. Gerçekten bu arada beyaz ışığı gördüm.
Çok vurdu.
Bu hiç hoş bir şey değilmiş.
Bak yukarısı nasıl serin, aşağıda yanıyorduk. Hala korkuyor musun?
Telefonu çıkarmaya çalışıyorum. Korkudan telefonu bile çıkaramıyorum. Bir şey söyleyeyim mi?
Ceplerin kapalı mı?
Ya bir nebze.
Düşürme bir şeyini de.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten korkunçmuş bu arada hani.
Korktuğu yer şurası. Baksanıza.
Lan ne korktu ya şurası diyor. Sana kamera 360 çekiyor, her şeyi gösteriyor.
Ne?
Bu dördüncü direkmiş. Yani ben üçüncü direkte zaten ruhumu teslim ettim.
Bak şöyle bir açı güzel olsun.
Ya korkmuyor musunuz siz? 6-5 çok korkudan böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Yemin ediyorum böyle bir stres yok lan.
Niye bu kadar stres yaptın kardeşim? Sakin ol. Normal şey bunlar.
Durma, Allah'ını seviyorsan durma, <laughs> tamam.
Hani o ergenlik girdiğinde 13 yaşında o ses böyle <laughs> o. Benim de şu an ona benzer bir sesim vardı, boğazım bağırmaktan bu arada.
Bağırmaktan maçta.
Ben büyük bir taraftarmışım yani. Koyu bir fanatikmişim, o maça gittim gün anladım onu. Bütün besteleri falan, bütün besteleri, ulan hayatımda bir şey söyleyeyim mi?
Ne diyorsun ya? Zevkli miydi peki?
Zevk aldığım top noktalardan birisidir.
Ben bu arada hiç gitmedim maça.
Ben de bir şey söyleyeyim mi? Hiç gitmemiştim Galatasaray maçına. İlk defa gittim.
Takım da tutmuyorum bu arada.
Ben Galatasaraylıyım.
Aman aman. Hadi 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 hadi.
Kayak yok. Bir ara şimdi ilk geriye doğru kaydım sırada benim videomu çekti Enes abi. Şöyle göstereyim size. Şuydu galiba. Öldüm. İnşallah görünüyordur kamerada.
Biraz yakın tutarsan gözükür.
Şurada ben çapraz bağları falan koptu. Cidden geberdim zannettim. Diz kapağım öyle bir ağrıdı ki. Ve hani bozuntuya da <laughs> vermiyorum şimdi. Biraz mola verdik öne.
Hangisi?
Küçük olanı ver istiyorsan bana. Sen büyüğüne takıl.
İşte bu.
Kırıldı galiba. Oh. Ah.
Çok götün acır değil mi?
Çok kötü acıdı.
Ben yastık o yüzden dedim sana.
Oh.
<laughs> Yastığın önemini anladın mı?
Ah. Ah dur. Oh.
Hadi gel aşağı.
Çok kötü acıdı, öyle böyle değil ha. Bir 5 dakika dinlenerek. Ama çok sert bir tarafa düştüm ya. Anladım oranın sert olduğunu zaten. Düşerken kendimi bir de hafif frenleyebileceğim yöntem öğrenmem lazım. Ben düşerken götü çok geriye veriyorum direkt.
Biraz daha topuk yapıp kendini yavaşlatıp yavaş inebilirsin.
Hı hı. Aynen.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle. Az önce topuktan kaymayı öğretti. Çok keyifliydi. Şimdi parmak ucundan gösteriyor ve yapamıyorum.
Dur. Şimdi git. Sağa doğru git. Git. Sağa doğru git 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 git. Gideceğin yöne bak. Sağa doğru git.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sağ.
Dehşet yoruyor.
Yorar. Kalflar çok ağır.
Asıl problem bence bacak problemi. Kaflarım da büyüktür yani. Hep yürüdüğüm için ama çok yoruyor. Dehşet yoruyor.
Yoruyor maalesef.
Öyle bir değil yani.
Alıştıktan sonra kolay.
İlk gün niye? İlk gün topuk öğrenirsin, devam edersin, sonra öyle öğrenirsin.
Bu tezi kim yazdı?
Profesör Ordinaris Doktor Şahan Öztekin.
Aynen. <laughs> Hadi. Çok konuşma, devam et hadi.
Bu ne abi, bu var ya dünyanın herhalde en yorucu aktivitesi. Bir ay yapsan 40 kilo kalır. Bu ne ya? <laughs> Evet.
Ama çok zevkli. Öğrendikten sonra çok zevkli. Hadi bakalım.
Bir dik durabileceğim mi?
Çok güzel. Aynen bu.
Öğrenebildiğimi düşünmüyorum ama top yani o parmak ucunu beni gereksiz strese soktu parmak ucu. Ya ama gösterdiğim bak, önce benim şu düzgün bir şekilde parmak ucuyla inebilmem lazım.
Evet. Tamam, bu turda parmak ucuyla.
İnemedim. Sen kendi halinde takıl, ben aşağı geleceğim zaten parmak ucuyla.
Ben zaten bekliyorum, sıkıntı yok benim için.
Yo, sen takıl takıl in şu an, keyfine takıl. Muhtemelen ben nereye kadar sen iki defa çıkarsın buraya. <laughs> Aynen. Ben bir kavramaya çalışayım mantığını. Ondan sonra zaten deneye deneye öğreneceğim işte.
Tamam, ben seni kendi haline bırakıyorum o zaman. 2 tur.
Ben kendi halimde bırak.
Psikoloji anlıyorum. Şimdi ben sana komut verdikçe senin kafan biraz karışıyor.
Ya beynim ağrıyor. Hani ben orada zaten zor duruyorum. Arkadan yok götünü çek, bacağını tut, ayağını sola çek.
Evet. Şimdi az çok öğrendin.
Bildiğimi de unutuyorum ben orada. Bunlar niye inenler ki mesela? Bunlar niye biniyorlar?
Onlar zevkine çıkıyorlar.
Ulan zevkine buna bindin mi? Kalp krizi geçireceğim şimdi.
Yok be kardeşim.
Nasıl bir zevk bu? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Şimdi
Gerçekten bu arada yükseklik korkusu olması çok kötü bir şeymiş ya.
bence yenmişsindir şu an ya. İyidir yani.
Yani yavaş yavaş yani. Bir iki defa daha bineceğim.
Şu an bayağı rahatsın yani. İlk bindiğinde binemezsin.
Tek binemem ama buna şu an ben. Aynen.
Ama birkaç tane daha bindin mi bence çözersin o işi.
Tek bir kere bineceğim.
Tekrar buna bine gelir.
Bazen görüntüde garip değişiklikler olabilir. Bazen ben telefondan çekiyorum. Şu an Insta 360 Enes abi de olduğu için oradan kendi çekim yapıyor, evet.
Kameradan çekiyorum.
Beraber yan yana geldiğimizde, bu arada sesim gerçekten çok kötü. Ben konuşurken kendimden rahatsız oluyorum. Neyse. Yan yana geldiğimizde Insta'nın olan kısımlarını alacağım. O yüzden böyle bir geniş açı, bir dar açı, bir garip açı, bir o açı, bir o açı olabilir. Bunun için kusura bakmayın diyeyim öncelikle. Diğer bir şekilde de her seferinde neden sizinle burada konuşuyorum? Çünkü yüksekten korkuyorum. <laughs> Konuşunca oraya bakmıyorum.
<laughs> Rahatlıyorum ha.
Aynen. Ama ben sağ bacağımı yine dinlendireceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Beni yalnız bıraktı şimdi Enes abi. Bu aşağıya kadar çok güzel indim. Yani iki defa falan düştüm ve yaklaşık 1,5 dakikada en aşağıya kadar indim. Çok güzel. Ama bir sıkıntı var. İkinci düşüşümde hani artık kıçımın üstüne düşüp kıçımın hasar almasından yorulduğum için serbest bir düşüş yapmayı tercih ettim. Ve ciddi anlamda hani sağ kolum bir an zannettim ki bileğimden ve dirseğimden koptu. O yüzden ya bu snowboard çok dikkat edilmesi gereken bir aktiviteymiş. Bunu anladım. Dikkat etmek gerek. Çok ağır yerlerim. Bir de ben acemiyim. Burada bir sürü de acemi var. Az önce yanımdan geçen hanımefendi gibi. Kaza riski çok yüksek olduğu için şimdi ben kendim burası boş olsa bir şekilde düşmeden kayabilirim. Ama birisi önümde olduğu zaman hani olur da çarparım tribine girdiğimden dolayı yavaşlıyorum ve yavaşladığım için de bu sefer problem yaşıyorum. Şimdi bu gondolları tek binmem gerekecek gibi duruyor. Korkuyorum da ama şansımı deneyeceğim gibi duruyor. Acaba denesem mi şansımı? Geldim, şeyin önündeyim. Şöyle göstereyim. Şunun adı ne artık? Ski Pass mi bunun adı? Tam olarak bilmiyorum. Yükseklik korkum olduğu için tek binsem mi binmesem mi diye düşünüyorum. Ama yükseklik korkumu yenmek için binmem lazım gibime geliyor.
İnin ya. Korkuyla nereye kadar yaşayacağız yani? Belki bu düşüncem bazı insanlar için çok garip gelebilir ama ben bir erkeğim ve erkek olarak açıkçası her ne kadar düştüğünde kalkmayı bilmen gerekiyorsa da, maskün olman gerekiyorsa da hiçbir şeyden korkmamayı bilmen de gerekiyor. O yüzden deneyelim bakalım. Bu arada kayak yaparken sürekli aklınızdan hangi şarkı çalıyor biliyor musunuz? Düşmez kalkmaz bir Allah falan var ya. O çalıyor sürekli yani. Çünkü sürekli düşüyorsun kalkıyorsun. <laughs> Bindim. Bindim. Cidden çok heyecanlı bu arada. Şaka yapmıyorum. Özellikle bu arkadaş çok part durdu. Hani önceden Enes abi açıp kapatıyordu bunun korumalığını. Şu an benim kendim açıp kapatmam gerekiyor ve şöyle bir sıkıntı var. Bu arkadaş çok büyük. Açıp kapatamıyorum korumalığını. Neyse. Titriyor mitriyor bu arada ama geleceğim ben seni. Yükseklik korkusu. Geleceğim seni. Bakın size göstereyim. Tek başımayım bu şekilde. Sadece bu çok büyük bir problem oluşturdu benim için. Şöyle göstereyim size de çıktığımız yolu. Aşağısında gördüğünüz gibi insanlar ufacık. Çok yukarıdayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Size bir şey göstereceğim bakın. Burayı görüyor musunuz? Ben görmüyorum çünkü bakmıyorum. Bakmak istemiyorum. Bana diyor ki <laughs> oradan ineceğim. Şu abi. Ben sana insafsız diyordum. Asıl insafsız sen misin abi? <laughs> Gerçekten.
Lan ne olacak, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, inersin.
Abi çok olur ya.
Hiçbir şey olmaz. Bak kendini orada geliştir. Başka türlü geliştiremezsin.
Ben öğrenmeye çalışıyorum şu an. Geliştirmeye değil.
Tamam işte.
Öğreneyim ondan sonra geliştirmeye çalışırım kendimi. Bence daha mantıklı bir hareket olur gibi. Hepiniz niye bu kadar uzunsunuz ayrıca? Bayağı kaya kaya geldim ve Enes abi kayıt almamış.
Bir tur daha gireceğiz. Hadi. <laughs> Hadi bakalım, devam. Çok güzel. Çok güzel. Devam et. İşte bu. Devam et. Sola, sola, sola. Çevir. Çevir solu. Sağ değil. Var mı bir şey?
Ben deyim eyvallah.
Böyle mi?
Arkadaşlar beni şu
Tam şu an çıktığımız yerden in.
evet şu an şu lanet yerden indirdiler beni. Harbiden aklım çıktı bir ara. Ama güzel indim. Sadece bir problem var. Çok hızlanınca ani bir şey yaşıyorum böyle. Heyecan. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. O da şimdi parmak ucunu inmeyi bilseydim belki oradan da çevirebilirim ama parmak ucunu hala tam alışamadığım için ve ara ara denediğim için ve artık kaymaktan zevk almak istediğim için topukla kaymaya çalışıyorum.
Aynen.
Bu yüzden şey oluyor biraz. Ne diyorlar ona?
Ne oluyor?
Tek düze gidiyoruz işte hani arabanın, ya benim arabamın freni yok, geri vites yok. Run, run, düşene kadar run.
Devam. <laughs> Ama güzel geldi. Sola.
Snowboard'u vereceğim. Aşağıdayım şu an. Yoruldum gerçekten, hani ciddi anlamda bacaklarım acayip derecede ağrıyor ve çok canım yanıyor. Ayrıca yüzüm çok yandı. Çok kızarıklık var şu an sıfatımın buralarında. Buralar zaten nanay. Ya muhtemelen ben 2-3 gün kıpkırmızı gezeceğim. Ve Burak'ın düğününe bir obayan olarak katılacağım böyle esmer bir şekilde. Bakalım. Güneş gözlüğü takacağım o yüzden mümkün mertebe. Ancak o şekilde kurtarabilirim gibi geliyor kendimi. Şimdi Enes abiyi bekliyorum. Enes abi gelsin. Snowboard'ımı falan vereceğim ben de. Ekipmanlarımı vereceğim. Onun ekipmanları zaten kendine aitti. O yüzden bir problem yaşamayacağız. Evet. Ayakkabıları değiştirdim. Bir şey söyleyeyim mi? Dünya varmış yani. Kesinlikle uzak durulması gereken bir şey bu kayak ayakkabıları. Canımı bu kadar yakan daha fazla bir şey olmadı benim hayatımda. <laughs>
Sen bir de bunlar rahat. Diğer kayak ayakkabılar daha kötü.
Kızaklar daha kötü değil mi direkt?
Tabii. Kızaklar daha kötü. Bayağı yaptım. Burada bırakırsan senin hatan olur.
Baya evet. Yani baya ilerledim söylüyor herkes de sadece gelmem şöyle bir sebepten ötürü olabilir. Bütçem uyarsa gelirim. Bütçem uymazsa güzel bir tecrübeydi.
O yüzden beğenin, yorum yapın.
Ve sağda solda artistlik yaparım ve derim ki ben mükemmel şekilde kaymayı biliyordum. Bir kere denedim ve bir kere de başarılı oldum falan. <laughs> Daha fazla şeye gitmesin.
O yüzden beğenin, yorum yapın, abone olun.
Halta gitmesin.
Para lazım.
Abone olun. Beğenip yorum yapıp desteklerseniz ben de kazanırım. Size de eğlenceli videolar çıkarırım gibi bir şey oldu şu an. <laughs> Arabanın içinde ben çoraplarımı falan değiştireceğim. İyi ki yedek çorap almışız yanımıza. Üstüme yedek kıyafet almam çok da gerek yokmuş. Nefes nefese kaldım, rampa çıktık baya. Güzel bir kombin değişikliği yaptım.
Vermeyecekler.
Şu şekilde boğazlı bir kazak siyah. Altına kot pantolonumu giydim. Ayakkabı neyse ki bozmadı. Şimdi içeride bekleyeceğiz. Saat 5'e kadar kayacaklarmış diğer arkadaşlar. Onları. Ondan sonra da oyalanacağız ve çıkacağız, gideceğiz. Saçım düzelmedi. Lanet kötü. Şimdi bir sandviç aldım. Sadece beni korkutan bir şey var. Bu ne lan? Bu ne? Kilit burası bayağı. Bizim bir an önce buradan çıkmamız lazım. Ambulans bile geçemedi. 2 saattir öttürüyor sadece. Şu tarz turistik bir mekan yapıyorsun. Ve buraya önemi sadece oteller. Yol değil yani. Arabaya geldik ve ben oturamamaya başladım. Böyle bir Allah'ım şey var. Ağrısı var. Sırtımda, belimde, popomda, bacaklarımda. Neyse neyse.
İyiydi be.
Yemek yedikten sonra yorum yapacağım. Hala yorum yapamıyorum. Çok açım. Kafam çalışmıyor. Çok geç oldu ama çok güzel bir bilgi öğrendim. Hani o bindiklerimiz var ya, yukarıya çıktık. Hani ben bir ara artık kalpten gidecektim falan. Onun adı neydi?
TLSH.
Telesiyeçmiş. Ben ikide bir teleferik, kaydırak, tımbırlak, mımbırlak her şeyi dedim ona ama telesiyeçmiş. Neyse ona karşı korkumu da yendim, çok mutluyum.
Tek başıma bindim. Tabii orada bir nefes nefese kalmış olabilirim korkudan ama ondan sonra biz Enes abiyle binince Enes abiyle çok rahattım yani.
Helal lan sana.
Relax. <laughs> Sonunda eve vardım. Acayip derecede kıçımda, yani popo bölgemde, baldırımda, kalflarımda, yani ayak bileklerimde ve diz kapaklarımda bir ağrı var. Yani oturduğum zaman bile ağrıyor. Ancak uzanmam lazım bu şekilde. Ama uzanabilecek bir insan değilim. Canım sıkılır uzanırsam. Yarına geçer dedi Enes abi. Umarım geçer. Ciddi anlamda çok fena ağrıyor ve bir ara yüzlerce defa söyledim bunu ama öyle bir kötü düştüm ki hani nefesim kesilmesini bırakın. O çok garip bir acıydı. Yani hayatımda ben o denli bir acı yaşamamışımdır. Şaka yapmıyorum. <laughs> Ben dedim ki galiba dedim benim bel bölgem gitti. Ben sakat kaldım. Öyle bir kötü düşüş yaşadım. Ondan sonra da zaten düşmeyi öğrendim. Şunu fark ettim ben. Düşmeyi öğrenmek zorundasınız. Gerçekten. Hani ilk başta ben zank diye düşüyordum sürekli. Yavaş yavaş ayakta durmaktansa düşmeyi öğrenmeye başladım. Düşecekken yavaş yavaş sırtımı geriye doğru veriyorum. Kıçımla dengemi sağlıyorum. Ardından topuklarımla yere basıyorum ve board yavaşlıyor. Ben soft bir düşüş sergiliyorum yere. Ama ilk başlardaki gibi zonk diye düştüğün zaman hani sadece sırtınız, beliniz, poponuz değil kafanızla vurabilirsiniz ve bende kask falan da yoktu. Allah'tan bir sıkıntı yaşamadım yani. 3-4 kişiyi sedyeye götürdüklerini gördüm. İyi ki onlardan biri olmadım. Şükrediyorum ve ilk günüme göre çok mutluyum. Çok yoğun bir şekilde kayak yaptım. Muhtemelen bir ay sonra bir daha giderim. Bu sefer de parmak ucunda kaymayı öğrenirim. Ondan sonraki ayda topluca kaymayı öğrenirim. Çünkü maliyeti çok fazla. 3000 liraya denk geliyor toplam. Sonra işte eğer hala hevesim varsa yaz ayında uygun fiyata 8-10 bin lira civarında ekipmanları toplarım. Ve bir dahaki sezon direkt sezonluk ski pass alırım. O da ortalama 10 bin lira falan geliyor. Yani 18-19 bin liraya almış olurum. İşte her hafta sonu giderim muhtemelen. 300 liraya mal olmuş olur. Öyle şeyler işte. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum kocaman. Beğenip like atmayı falan işte beğenmek, like atmak aynı şeyler. <laughs> Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.